Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan Clash Royale videosuyla karşınızdayım. Sabahtan beri bayağı maç attım. 2-6'lık desteğiyle oynadım. Bayağı bayağı maçlar attım ve maalesef ki çok kötü rakipler geliyor. Bakar mısınız? Ya bir de bilgisayarda oynadığım için alışamadım da hep bu... Bakar mısın şu destelere? Hep böyle yarrak şey ama <laughs> kötü ekipler geliyor. O yüzden ben dedim ki bir de şu destemle bir deneyeyim. Ve bunun da videosunu çekmeye başlayayım artık diye düşündüm. Ve başlayalım. Çok da uzatmaya gerek yok. İnşallah güzel oyunlar olur çünkü çok zor geçiyor. Ve ben bayağı eksi yedim ya. Şu an benim var ya çoktan usta bir şeylerde olmam lazımdı ama çok şanssız olduğum için amatöre kadar düştüm. Abi bu sefer de golem geldi. Allah'ım niye böyle ya? Vallahi niye böyle? Zaten çok sıcak bir de hava. Aşırı aşırı. Niye öyle oluyor bilmiyorum. Bir de bilgisayardan da tam alışamadım. Anasının nikahı o neymiş lan? Neyse. Vurdurmayalım. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bu iyi oldu Mega Şövalye için. Şimdi onu tutmaya çalışacak. Biz acele etmeyeceğiz ya. Maksat evrimleri de dönsün. Tutsun güzel. Şöyle geriden bir tane cadı bırakacağım. Acele edersek biz burada kaybederiz. Acele etmemek daha iyi. Şu an iksirimi korumak istiyorum. Şu tusu. Ama şu an bir atak yapsak güzel olur gibi. Valkyrie de olmadığı için benim cadımı öldürebilecek çok bir şey kaldığını düşünmüyorum. Oğlum bunları kullanan kaldı mı ya? Benim niye eşleşmeler böyle yarrak? Tövbe estağfurullah ya. Vallahi billahi delileneceğim ya. Fıttıracağım, çıldıracağım ya. Bu nedir abi? Vurdurmayalım bari ya. Niye böyle eşleşmeler alıyorum ben ya? Şuna bak ya. Vallahi şuna bak ya. Aynen aynen. Boş boş da iksir de harcıyor ya adam. Yani gerçekten bu ne ya? Allah'tan yani zıplıyor mıplıyor da buna gerçi yine hasar yedi. Geri zekalı olduğu için benim karakter. Bunu atsak da boşa gidecek şu an. Bir tane vur bari. Adamsın adam adam. Bir tane vurdu en azından. Rakipler çok engelli gelmiyor mu? Şimdi mesela ben üstte ne yapacağım şimdi biraz da üstte yani. Şöyle koyacağım. Şu anda çok vurdurtmayalım. Bir alev tahmini bakalım ne atacak. Hiçbir şey atmadı. Çok kötü yere attım. Keşke şu tarafa atsaydım. Ama sıkıntı yok. Şöyle iksirimiz boşa gitmesin. Hoca da orada halleder gibi görünüyor. Şuradan bir cadı daha bıraksak mı diyecektim. Neyse dur. Şöyle geriden bırakayım. Çok kötü oynadık şu an var ya sanki. Neyse ki megamız döndü.
Anasının ama şey yani arkadaşlar bu ne ya? Mecburi şu alev topunu buraya atacağız bu sefer. Yoksa çok yiyeceğiz. Üf, delileneceğim ya. Bir tane de düzgün rakip gelsin bana ya. Çok mu şey istiyorum? Bu ne abi? Şaka falan mı bunlar ya? Neyse bu sefer biniciyi soldan atacağım. Ben bunu savunabileceğimi düşünüyorum şahsen. Çok iyisin oğlum. Çok iyi. Çok iyi bir pozisyon. İnşallah ana kulesini açmamışımdır. Gerçi fark etmez zaten. Her türlü bir şeyler olacak. Solu bırakmayacağım. Solu da bırakmayacağım buna. Kevaşe'ye. Sağa da bırakmayacağım. Hiçbir yeri bırakmayacağım lan sana. Sen hak etmiyorsun. Derken yine çok boktan bir atak. Vallahi billahi kaybettik. Vallahi billahi kaybettik. Lütfen vurma bir tane daha. Lan kaybettim diye üzülüyordum. Kazandım. Aa! İzel A diye birine kaybetsem çok üzülürdüm. Kazandım lan. Buna nasıl desteler? Gerçekten nasıl eşleşmeler? Dedim ki 2-6'ya has mı bir şey? Hayır. Yani bok gibi eşleşmeler ya. Bu ne abi? Yeter ya. Şuna bir şeyler getirin ya. Düzenleme getirin. Maç atamıyoruz ya. Vallahi aşırı zor. Zaten PC'den ilk defa oynuyorum. Hani bilgisayarda. O da çok zorlu. Rakipler daha da engelli geliyor. O daha da zorlu. Şimdi bir tane atak savuşturduk. Bakalım adamda neler var. Güzel. Çok iksir durdurmayalım. Biz de buradan koyalım bunu. Geriden atardım da gerek duymadım. Bu sefer de o savunsun. Biraz iksir kaybetsin çakal. Bakalım. Atsam atardım da atmasam daha iyi sanki ya. Şuna bak, havada düştü geri zekalı. Beyinsiz olduğu için benimki. Binici olduğu için böyle bir şey yaptım. Şunları da bir çağıralım, ortaya gelsinler. Gel. Vurmasın ya. Kulemi vurmasın abi. Şu kevaşe'ye atacağım ya. Geber lan kevaşe. Adam da çok hızlı oynuyor. Çok agresif. Hiç iksir miksir umurunda bile değil. Random atıyor. Psikopat herhalde. <laughs> Çılgın ve psikopat. Şimdi Güzel oldu. Bakalım. Bu da güzel oldu. En azından iksir karına biraz geçtik. Bakalım vurduracak mıyız? Tabii ki de evet. Çok güzel vurdurduk hatta. Bak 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 hala vuruyor. Çıkabilir miyim bununla bilmiyorum tabii. Çıkamadık. Vuracağım yani, buna yapacak bir şey yok. Ne yapayım bro? Şey atacak. O zımbırtılardan atmadı lan. Adam inatla atmıyor bu arada. Bilmiyorum fark ettiniz mi ama atması gerekmez mi? 2400. Oğlum sanki çok geç atıyormuş gibi hissediyor bilgisayarda insan. Tam ayarlayamıyorsun onu. O çok zor sıkıntı. Şöyle geriden koyacağım. Biraz asker biriksin diye arkadan atacağım. Bu adam zaten engelli gibi takılıyor. Sola biraz vursun. Sıkıntı yok. Şuraya vurmasın. Güzel. Şöyle koyacağız. Güzel. Şöyle koyacağım. Çok güzel olacak bu arada. Bu çok iyi. Kuleye de vurduk. Tatlı oldu. Şöyle yaptık. Şunu yıkarsa çok tatlı olur da. Lan benim cadıma ne oldu? Cadının amına ke yapmışlar herhalde. Zıplar mısın oraya canım? Cadım hiçbir şey yaramıyor gibi mi hissettirdi ama. 2700-2400. Şu an cadıyla birlikte çıkarsam çok tatlı olur. Adam orada Valkür'ünü de harcadı. Bunları da harcadı. Şöyle. Şöyle koyacağım. Şöyle bak şimdi izle. O geri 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 gider mi? Gitmedi. Çok kötü oldu bu. Bu çok kötü oldu. Abi cadı gitme de bir bari önüne bir şey koyalım ya. Cadı durmuyor ki. Cadı illa gideceğim ben diyor. Bırakın beni, bırakın, bırakın gideceğim diyor. Oğlum onlar ikisi de bir başıma bela olacak bu arada. Şöyle koyalım bari. Bir kuleyi açsın Kevaşe. Oğlum 1300'e kadar düşürmüş lan adam, saldır saldır. Çok kötü oynadık. Ne yaptık lan biz öyle? Abi şeyle tutuyor ya bu zımbırtıyla. Gel canım böyle. Biz solu bir bıraktık ya, boşladık ya solu. Adam var ya, madeni gördü nasıl geliyor. Ya şu kevaşe de çok vuruyor aslında. Şunu öldüremiyoruz ki. Diğerlerini öldürebilelim. Şöyle bir tane vuralım bari kuleye yalandan. Evet çok güzel vurduk. Harika vurduk bu arada.
Abi hadi ama ya. Lütfen bir şey yap be mega be. Kurban olayım ya. Vallahi adam tecavüz etti ya. Hadi be megam ya. Son 30 saniye. Gideceğiz artık. Yapacak hiçbir şey yok. Fırlat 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 fırlat. Bir tane de şundan. Hadi oğlum. Hadi yavrum lütfen. Ya bu benim şey 3 günde gidiyor ki. Amına ki oyunu. Kaybettik. Abi çok geri gidiyor. Çok geriden gidiyor sanki oyun. Hani mobildeki gibi sanki akıcı değilmiş gibi. Ya şu oyuna bak ya. Hıyato'ya yenildim ya. Bir an solu boşladım. Adam solu alıp götürmüş Miramar'a. Kaybedince de nasıl kaybediyoruz ha? 10'lu 5'li mi 15'li mi ne gidiyor galiba. Neyse. Monster'la yapıyoruz. Hadi bakalım. Canavar. Canavar adam. Alışana kadar herhalde 250 maç kaybedeceğim diye düşünüyorum. Bu ne acaba lan? XA falan olabilir mi? Olabilir. Olabilir. Acaba ne atacak? Kraliyet devi mi? Galiba. Ya bir tane vur vur artık şuna ya. Bari şuna vur ya. Allah razı olsun senden kral. Allah razı olsun. Allah ne muradın varsa versin. Avcı. Vallahi bilmiyorum. Zorlu bir maç mı bilmiyorum. Kraliyet devine saklamam lazım şu an evrimi. Çok da hasar yemek istemiyorum. Şöyle atacağım. Belki bir işe yararlar yani, sanmıyorum ama. İyi lan, işe yaradı vallahi billahi. Acaba ne kullanıyor bu kraliyet devi mi bilmiyorum ama. Aslında bunu kurmasam daha iyi. Şunu atsam, sonra şunu atsam. Çünkü o balıkçı çekecek o kevaşe. Gördünüz. İyi lan, en azından kuleye vurur mu? İyi. Şuna bir şey atmaya gerek var mı ya bunlara? Bence yok ya. Şöyle geriden şeyle çıkalım bu sefer. Bu zımbırtıyla. Aferin oğluşuma. Oo, Şimşek Reis. İyi, en azından iksir az. Öyle düşünelim. Çok iksir harcıyor reis. <clears throat> Oo, çok iyi lan. Aldık. Çek reis çek. Adamsın balıkçı. <laughs> Adam sövmekte haklı bu arada. Neydi ismini unuttum. Hypnos. Hipnoz. Hypnos. Artık nasıl okunuyorsa arkadaşlar.
Şimdi şunu şöyle koyacağız, tamam mı? Şöyle koyacağız, ittireceğiz. Bak şimdi hop. O buraya dönmeyecek mi? İyi lan, en azından şeye de vurduk. O zımbırtıya. Adam niye şu an solluğu ısrar ediyor onu da anlamış değilim. Yani gerçekten anlamadım. Balıkçıyı da çok kötü attı bu arada, ben söyleyeyim. Tamam balıkçı sensin. Aslan kardeşim. Geri zekalı mega, geri zekalı mega. Adam kuleyi aldı söktü sanki ama. Geri zekalı mega. Mega işi. Mega. Mega. Yok yok. 4 saniyede imkansız gibi ya. O gelecek de götünü kaldıracak da alacak da. Aynen kanka aynen. Kraliyet devi metası sanki bilmiyorum ya. Çok iyi oynaman lazım. Yani benim gibi engelli bir adamda bir engellinin bir engelliyle oynayıp engellice kaybetmesinin engellice bir <laughs> açıklaması yok. Ben ne anlatıyorum be oğlum be abi. Kaç veriyor şu an? Normal ilerleme. Ne usta olacağız. Çok iyi. Çok maç kaybettik. Hepsi eksi oldu ya. Onlar olmasaydı belki daha iyi olabilirdi ya. Gerçekten. 125 aldık. Çok iyi. Burada ne çıktı? Bu da hep 2x. Ha. Hiç güzel bir şey de vermiyor. Kraliyet devi. Daha şimdi oynadık. Hiç beğenmedik zaten. Evet, evet. Oh! Güzel lan. Efsanevi çıktı. Bu da çok iyi. Bakıyorum ne verdi? Buz büyüsü. Kullanılır mı bilmiyorum. Kalsın. Lazım olur. Lazım olur. Kabul et. Para iyidir. Para severiz. Bunu da al 30 tane. Güzel. Kaç maç attık şimdi? Bakıyorum. 1, 2, 3 maç atmışız. Bu da 4. maçımız. Bir kaybettik, 2 kazandık ama çok zorluydu. O da çok zorluydu. Gerçekten şu maçlar çok zorlu ama sanki biraz alıştım gibi şeye, bilgisayara. En çıkarmam gereken buydu. Adam da oynasın yani. Bunlar zaten hiç oynamıyor. Balon. Vallahi balon. O değilmiş. Güzel. Balon da olabilir yani. Bakmayın sen değilmiş dediğime de. Reis gelseniz siz de bu tarafa ne olurdu acaba? Yani orada herkes savaşıyor. Siz iki tane çakal niye oraya gittiniz ki? İksir kalmadı bizde de. Garip garip adamlar geliyormuş gibi hissediyorum. Adamsın diyecektim. Değilsin. Yani sen adamlıkla bir şey inşallah çarpması matması yoktur. Çünkü bu cadı biliyorsunuz çarpma bir tane attım mı mahvoluyor bu şekilde. Al yaprağı yedi geri zekalı cadı. Amına ake yaptılar cadının. Adamların da iksir de hiç bitmiyor ha. Gördünüz değil mi? Hayvan oğlu hayvanın.
Buna bu benim küçük şeylerle çok zarar veririz. Çünkü şeyi var ya topu. Şunu biraz geriden bırakacağım. Çünkü o her 7'yi attığında bu tarafa çekip burada vurmayı deneyeceğim. Şunu atalım. Oklarını kullandığı için en az da biraz zarar veririz. Herhalde benim şey kullanacağımı düşündüğü için böyle bir şey yaptı. Olabilir, olabilir. Olabilir, niye olmasın? Havadan da güçlü galiba. Balonu da var diye düşünüyorum. Neyse her gittiğinde bir tane vurursa güzel yani cadı yine. Cadı mıydı? Neydi bu ya? Şöyle bir koyalım ortaya. Güzel. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Evet görüyoruz. Vurur musun acaba Mega Minyon'a? Yok. Yok yok, sakın sakın kule. 31'e devam. Acele etme, acele etme. Bırak bırak eritsin. Aferin kuleme. Bravo sana kule. Orada tomruk atması güzel aslında. Var ya şu an bak. İksiri azdır diye düşünüyorum ve böyle bir çılgınlık yapıyorum. Böyle bir çılgınlık yapıyorum. Bakalım. Bakalım. Abi yok. Gidene kadar 3 saat sürdü. Vallahi gidene kadar 3 saat sürdü. Biraz vurur muyuz? Yok abi yok. Yok. Nasıl vuracağız ki? Bu kevaşelerle. Bu kahpelerle. Bu çakallarla, çukurlarla. Alev atacağım, bir risk alacağım. Oğlum bu sefer de şeyi atmadı ya. Zıplatamadık ki reis. Gel böyle canım. Ne kadar ilginç ilginç desteler, farkında mısınız bilmiyorum ama yani hepsi birbirinden ilginç. Yemin ederim sana hepsi birbirinden ilginç. Şeyi bekliyorum, abunu kevaşeyi. Heh, gel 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 gel. Çakal seni. Bu kevaşe çok yoruyor beni. Şuna da yine alev topunu atacağım. Savunacak zaten, o bir şeyle savunsun ya. Şöyle geriden. Of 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 of, nasıl geliyor bu sefer var ya, yam yam olu yam yam. Şöyle koyduk. Bak şuradan şunu attım var ya, 500 IQ. Adam şu an var ya diyor ki o ne oldu lan? Şey atmayı unuttum diyor şu an. Neydi onun ismi? Ok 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 ok. Bak şu an attı. Tamam, sıkıntı yok. <laughs> Devam. Şu an bizi yakaladık yakaladık. Yakalamazsak adam bizi yakalayacak. Yani emin olabilirsiniz. Şöyle bir atalım. Hadi ama hadi binici. Yapabilirsin dostum. Yapabilirsin. Zor bir şey değil. Bir tane vuracaksın. Yani zor değil. Zor değil. Bir tane vuracaksın işte böyle. <laughs> Neyse bir maç kazandık. Güzel oldu. Bu deste daha iyi. Yani gerçekten 2-6'nın eşleşmeleri çok çok zor. Yani 2-6 ile oynamazsam şu an daha güzel yerlerde olabilirdim. 2-6 çok eksi yedirdi bana. Bir de yani bilgisayara da yeni geçtiğim için alışamadım da ona. Bakar mısın kaç tane maç kaybettim ya?
Şu şey alıştırma zımbırtısı bu değil. Tamam mı? Zalajat. Zalajat. Aynen bunlar alıştırma. Bak şimdi. Kazanmışız zaten. Bak bu bir. Bu ikinci deste. Bu üçüncü deste. Bunu kazanmışız. Bu böyle bir deste 1-0 kaybetmişiz. Bu kıl payı kaybettim galiba. Bu 3-0, bir bakar mısın? Şunu nasıl kazanacaksın abi bu? Durmadan köprüden spam atıyor bunu zaten adam. Mahvetti beni. Ki bunu da zor aldı aslında. Uzatmalarda 3x'te direkt çaktı bana. 3x'e kadar çok iyi götürdüm, savundum. Burada görüyorsunuz normal desteğe geçtik bu desteğe. Gayet eşleşme normal. Gayet tatlı eşleşme. Zaten bunları videoda olacağı için izlemişsinizdir. Güzel bir video oldu bence. Bu tarz videoların devamı için yapmanız gereken tek şey like atmak, yorum yapmak ve hype'ınızı bu videolara kullanmak. Öneriniz veya bir bilgilendirici bir şeyiniz varsa da bunları yorumlara yazmayı unutmayın. Yarın yeni günde yeni umutlarda görüşürüz. Umarım yarınız bugünüzden daha güzel olur ve her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok dikkat edin. Bye.